Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım sizlere hile gibi köyler göstereceğim. Yani bence bu taktik hile arkadaşlar. Supercell'in buna bir çare bulması gerekiyor. Eğer sizler de benim gibi dekorasyoncuysanız, konuşamadım. Evet, kesinlikle bu taktiği kullanmanız lazım. Kesinlikle diyorum. Çünkü rakipleriniz size nereden saldıracağını bilemeyecek. Zaten köyleri inceleyince anlayacaksınız ne demek istediğimi. Hadi bakalım. Bu arada yine hatırlatmakta da fayda var dostlarım. Bu sezon güncelleme bekliyoruz. Eğer güncelleme için de altın bilet alacaksanız dostlarım, ben zaten kendi kimi almıştım ama niye etkinleştir çıkmıyor şu an. Olur da altın bilet alacaksanız dostlarım, içerik üretici kodumuz ClashTuber. Gerek buradan gerek Supercell Store'dan yazarak beni ücretsiz destekleyebilirsiniz. Destekleyen herkese teşekkürler. Hadi bakalım o ilginç hile gibi köyleri inceleyelim. Evet dostlarım, arkadaşımızın dostumuzun etiketini yazdık. 236 seviye admin adında Tatanir klanı. Romanyalıymış bir kardeşimiz. Admin adında bir hesabı var. Hesap gayet gördüğünüz üzere güzel. Basılmış yani birçok askeri. Ama şurada Goblin'i birinci seviye olması ayrı bir şaşırttı açıkçası. Bazı hatta burada direkt mızrakçısı da birinci seviyede dostlar. Bir de fırını birinci seviyede. İlginç, bunları basmamış. Onun dışında ortalama bir köy binası 17 olarak görebiliriz. 1342'de klan savaşı yıldızı var. Evet, köy ahan da bu arkadaşlar. Yani ne düşünüyorsunuz? Yani ben zaten savunma binalarını seçemiyorum. Köyde ne var ne yok belli değil. Duvarları böyle aralı ya, bu düzeni yapabilen var mı ya? Yapabilecek var mı arkadaşlar? Bir denesin ya. Yani resmen oyuna gelen her türlü dekorasyonu almış arkadaşlar. Şurada hedef tahtasından tut. Yani ne bileyim şuradaki yani kawaii dev, arca, burada keyifli sauna, buradaki tüm 3x3 dekorasyonlar var. Hani buradaki abi sen bunu ne ara aldın? Şampiyonlar topu bile varmış bu hesapta. Özellikle yakınlaştırarak bakıyorum. Yani baksana her yerinde bir detay var ya. Gerçekten her yerinde bir detay var. Değil mi? Bu köylere dalmak arkadaşlar biraz insanın kafasını karıştırır. Acaba etki de ediyor mudur? Yani böyle köylere dalıp köy üçleyemeyen var mıdır acaba? Merak ettim gerçekten. Bu tarz bir düzen yaparsanız bana bir gönderseniz arkadaşlar ya gerçekten. Clash burada krateri var. Bu bende var mı lan acaba? Hiç bilmiyorum. Onun dışında burada hediye çantası var. Burada zaten geçen sezonun WWE ünvanı var. Yani burada tanıdıklar var ama mesela böyle hatırlayan, mesela ben bu şanslı çapayı hatırlamıyorum. Tamam, buradaki baloncuk kazanını biliyorum. Mesela bu ne? Şampiyon ateşi. Bu nerede satılıyor lan bu? Ne ara geldi? Acaba madalyayla mı alınıyor? Büyük bir madalyayla alınıyordur. Futbol kampı var burada. Ne bileyim başka böyle bakıyorum. Yabancı böyle göze alışık olmayan dekorasyon arıyorum şu an. Buradaki mesela Haaland sezondan kalan dekorasyonlar. Yani onun dışında şurada bir Clash çeşmesi var. Bastığın zaman S harfi çıkardı eskiden. Şu an animasyonunu kaldırmışlar. Acaba o diğer pembe çeşme miydi? Tam hatırlamıyorum. Var mı o çeşme? Mutlaka vardır. Şu an ha burada bak. Tıkladığın zaman S harfi çıkardı. Supercell'in S'si çıkardı. Şimdi o gözükmüyor animasyonlar. Yani burada en son gelen kutsal geçit var. Bir de yine bu sezonda aynı zamanda yeni dekorasyonlar gelecek ve nereye sıkıştırıyor, nasıl sıkıştırıyor bilmiyorum. Tabi yine boşluklar var köyde arkadaşlar. İlginç bir şekilde onlara büyük ihtimalle yerleştirir diye tahmin ediyorum ama 3x3 gelirse ne yapacak? İşte orası biraz muamma açıkçası. Yani eninde sonunda köyde yer kalmayacak. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ya da ona göre düzen yapacaktır ama Supercell'e bunu zaten ilettik. Yani köyü ya genişletin ya dekorasyonlar için ekstra şuralara bir yerlere koymamıza izin verin diye. Yoksa bu şekilde dekorasyon geldikçe kimse almayacak. Diyecek ki zaten yerim yok, koyamayacağım, almıyorum. Yani bu mantıkta ilerleyeceği için oyuncular mutlaka buna bir çözüm getirmeleri gerekiyor. Bakalım ne yapacaklar, ben de bilmiyorum. Sadece bu da değil. Bu sadece belediye binası 17 versiyonu. Bir de bunun belediye binası 18 versiyonu var. Onu da ekrana şu an yansıtmışımdır arkadaşlar. Hatta köyün yeni arka planla birlikte görüntüsünde falan koymuşumdur şu an. Yine editte arkadaşlar. Böyle yeni arka planla birlikte nasıl gözüküyor. Yani yeni arka planla birlikte biraz daha ışıl ışıl olmuş açıkçası. Hani o siyah beyaz arka plandansa köyün o renkli duruşu kesinlikle hoş durmuş. Bunu da yine söyleyebilirim. Bu tabi belediye binası 15 versiyonu arkadaşlar. Belediye binası 12 versiyonu da var. Mesela belediye binası 12 versiyonu da şu an yine ekrana koymuşumdur. O da yine güzel gözükmüş. Özellikle mavi duvarlar, işte ne bileyim yeşil renkler olsun. Böyle baya baya cıvıl cıvıl gözüküyor. Böyle bir karnaval havası varmış gibi hissettim. Yani özellikle arka planın siyah olması daha çok bu sefer ön plana çıkarmış köyü. Siz ne düşünüyorsunuz? Nasıl olmuş? Hani 10'da 10 verdim ben. Yani hile gibi köyler kesinlikle. Bu arada bunun bir de diğer arka planda mesela duruşu var. Bir tane daha var mesela. Biraz daha açık arka planlarda çok hoş durmamış ama bu özellikle bu şu an Mısır piramidi arka planı vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Bir de şu anki yeni arka planımız, hani bence yeni arka planda buradaki bu tarz dizaynlı olan köyler çok daha kendini ön plana atıyor ve daha böyle ışıl ışıl, daha böyle güzel gözüküyor açıkçası. Yani ben hoşuma gitti bu arka planı. Zaten bu tarz bir şey uyardı. Çünkü açık renkli olanı da gördünüz nasıl gözüküyor. Bence koyu renkli arka planda çok daha hoş durmuş bu her şeyi böyle iç içe olan düzen. Bir de ayrıca arkadaşlar dünkü videoda da bayağı bildiğiniz ilk defa bir videomun izlenme süresi inanılmaz uzundu. Normalde videolarımızın izlenme süreleri ortalamadır arkadaşlar ama dünkü atmış olduğum Klan Savaşı lig videosu o kadar uzundu ki normalde ben 5. günü ayrı bir video olarak çekmek istiyordum ama bir gün 5. günü çekemeyeceğim. 6 ve 7. günü bir arada çekmeyi planlıyorum. 6 ve 7'yi en azından bir günde çekeyim. O da ayrı, bir aradan çıksın. Bana yine 6 ve 7 kalmış. Bir lig savaşı yapmak istiyorum aradan. Bakalım 6'dan. Abi isteğimiz yok. Nereye dalıyoruz? Dur. Abi şuradan aşağıdan bir girsek nasıl olur? Tesla çıkartırsa bizi çekebilir. O yüzden olabildiğince köşeden bırakacağım şampiyonu. Öyle ilerleyeceğiz. Bu arada görüntüm varmış, bir an dedim acaba kaydı açmadık mı diye üzülürdüm. Şimdi şuradan şöyle bırakacağım. Tamam mı? Tesla çıkmayacak şekilde bir görünmezliğimizi atalım. Oradan zaten Tesla'lar aşağıdaymış. Okey. Şuradan tekrardan gönderdim ve şöyle bir görünmezliği atayım. En azından sineği de indirsek bizim için okeydir.
Almayacak galiba bizim sivrisineği. Tamam, sıkıntı değil. Abi yukarı doğru ilerlesin. Monolit'i alsın, bizim için yeterli de. Yeter de artar bile. Abi bir saniye daha geç atsam. Bak bir saniye daha geç atsam bizim monolit bizi haşat edecek. Şöyle aşağı doğru gel. Çok güzel. Tekrardan bir görünmezlik. Ya sivrisinek sen ne ara gördün, ne ara vurdun bize ya. Tekrardan bir görünmezlik. Klan kalesinden süper ejder ve direkt buz golemi çıktı. Tamam, iyi oldu. Aşağı doğru ilerlemesi bizim için okeydir. Bir görünmezlik daha atacağım. Zaten ufacık bir canı kaldı. Şampiyonun özelliği aktif oldu. Bir görünmezlik daha atıyorum buradan. Son bir görünmezliğim kaldı. Tekrar onu da gönderdim. Süper. Başka da bir şey yapmaya gerek yok. Zaten sol departmanı komple indirdik. Buradan da abi bak şunu yapacağız. Tak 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 tak. Başka da bir şey yok. Bak o aşağı kısmı temizleyecek ya. Hatta yolunu da kesebilir miyiz? Kesebiliriz belki bir ihtimal. Şöyle ejderleri de buradan bırakacağım. Tamam mı? Buradan direkt koruyucuyu bırakıyorum. Bir duvar yıkıcı atacağım. Güzel. Hızlı bir şekilde oraya halletsinler bakayım. Bir duvar yıkıcı da atsam ama bu sefer şuraya gelecek. Kralı oraya istesem de sokamayacağım. Kelle avcılarını atayım, tamam mı? Şuradan koruyucunun özelliğini basıyorum. Gayet güzel bir şekilde şuradan hemen bir diğer duvar yıkıcım var. Çoklu okçu kulesinin önünü açsın. Güzel. Şu noktayı aslında dondurabilir miyim? Kralı acaba özelliğini bassam. Kraliçeyi saklıyorum kralın özelliğini. Gayet güzel. Şu noktaya bir öfke büyüsü iyi gidecektir. Şu noktaya bir dondurma tatlı olacaktır. Belediye binası niye donmadı? Uy uy uy, bizim için sıkıntı. Belediye binası donar diye tahmin ediyordum ama donmadı. Şuradan kralın özelliğini hızlı bir şekilde basacağım. Dedim belki bu hava savunmasını hızlı bir şekilde indirdi ama <laughs> hepsine vurdu, hava savunmasını es geçti. Büyücüyü sol tarafa bırakıyorum. Zaten buraya alacaklar. Şuraya bir büyücü daha bırakacağım ama birazdan bu ilk sayı bizi selamun aleyküm diyecek bize. Güzel, temiz bir 3 yıldız geldi. Gayet güzel. Şu noktadan da bir okçum var. Onu da yollayacağım. Dediğim gibi taze bir 3 yıldız atmış olduk. Gayet iyi. Yani ligde güzel gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar bir sonraki lige en az 3, 4, 5 adam gerekebilir bize. Eğer ligde bize de yardımcı olacaksanız klanımıza bekleriz. Şampiyon liginde en azından. Şampiyon 2 ve Şampiyon 1'e çıkmak hedefimiz var. Çıkma gibi bir hedefimiz var ve ben günlük video atmak istiyorum lig savaşlarında. O yüzden hani sizin saldırılarınız da tabii ki de olacak. O yüzden kendi saldırılarınızı videolarda çıkarmak istiyorsanız bekliyorum iyi üçlük atan arkadaşları. Ligden sonra alınma başlayacağız klana. Bilginiz olsun. Klan etiketimizi soracak olursanız nereden gösterebilirim? Bir dakika. Şuradan aha da ayrıntılar. Buradan arkadaşlar Clash Tuber YT yazarak da çıkabilir. Zaten burada etiketimiz de var. Hani basit. Abi şuradan 7'yi zaten her türlü ikilesem alacağım. Garantiledik zaten ligi ya. Şöyle hatta sezon bilgilerini de şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Savaş bilgilerini. Şu hatta sezon bilgilerinden girelim. Bakın 242 yani neredeyse arkadaşlar fark atmışız. Yenilsek de hiçbir şekilde şey olmayacak arkadaşlar. Düşmeyeceğiz. O yüzden rahat rahat iki yıldızımı da alabilirim. Ama şu aşağıdan bir gidersem nasıl olur diye düşünmüyordu değilim. Şu aşağıdan şöyle yapabilir miyiz? Bir dakika.
Monoliti kesinlikle indirmek istiyorum. Olabilirse bir de zehir kulesi mükemmel olacak. Şuradan gönder. Gayet iyi. Tam ucunda duracaksın. Süper. Şuradan tekrardan bir görünmezlik. O monolit indikten sonra sağ mı sol mu ona göre sağa gideceksin büyük ihtimalle diye tahmin ediyorum. Güzel. Şuradan tekrardan bir görünmezlik atacağım. Yukarı doğru gideceksin. Ondan sonra abi aşağı doğru geldi. Nasıl döndün? Nasıl bir viraj aldın sen öyle ya? Ama problem değil. Şuradan tekrardan bir görünmezlik. Olabildiğince şu belediye binasının atışından kaçmak istiyorum dostlar. Şöyle ne yapacağım biliyor musunuz? Şuradan birkaç vuruş yapsın, tamam mı? Ben seni o aşağı doğru çekeyim. Olabildiğince zehirden kurtarmak istiyorum. Israrla sırga tuttu böyle çekti beni, tamam mı? Dedi ki nereye gidiyorsun kardeş? Yani şuradan tek ucunda kaldı, görüyor musun? Tekrardan bir görünmezlik. Şöyle kraliçeyi indir bakayım. Çok iyisin. Şöyle senin özelliğini yapıştırıyorum. Başka da bir şey yapmaya gerek yok. Şimdi yukarıyı temizledik. Şuradan da ki aslında balonum olsaydı çok iyi olacak da. Şuradan direkt buz golemi, bir duvar yıkıcı, kral kraliçe. Şuraya bir yeti atacağım. Şu noktaya bir yeti atacağım. Bir duvar yıkıcı da atacağım şu araya. Gayet güzel. Abi bir duvar yıkıcım vardı, o da buraya da gitti. Aa, şey vurdu, kaya saçar vurdu. Kralın özelliğini mecbur kullanmak zorundayım erkenden. Ardından şöyle bir ejder, hatta bir büyücü bırakayım. Geriye kalan ejderleri ortadan bırakıyorum şöyle gayet güzel bir şekilde. Abi şuraya aslında yetileri atacaktım var ya, tertemiz üçleyeceklerdi. Hata yaptım aslında aşağı bırakarak ama problem olacağını düşünmüyorum. İki Valkür'üm var, onu bırakabilirim şu noktaya. İki kelle avcım var, onu da gönderip koruyucunun özelliğini patlasam çok minnak minnik olacak, güzel. Kraliçenin özelliğini basalım. Abi şuradan aşağı doğru ilerleyecekler. Belediye binasının oradan bir öfke büyüsü patlatsam şöyle. Hem oradan klan kalesini hızlı bir şekilde eritecekler. Hem de oradan belediye binasını alacaklar. Şu noktaya da bir dondurma atıp püskürtücüyle hemen hızlı bir şekilde egale edip bizim kraliçe zaten Allah'ına kavuştu. Güzel, şu noktaya bir okçum var, onu da gönderebilirsem iyi olacaktır. Yani 3 yıldız gelir mi şu an için ejderlerim iyi gözüküyor. Ortam müsait 3 yıldız için ama şuradaki hava soğuması benim için biraz sıkıntı. Zaten ilk sayıda havaya bakıyor. Ejderlerimin canı zaten mayınlardan eridi. Yani savunma binaları hasar vermedi. Mayınlar hasar verdi habire. O yüzden 3 yıldız maalesef gelmeyecek arkadaşlar. Çok sıkıntılı. Zaten bir de bir gitti o kadar hava savunması bizim dedeye kilitlendi. <laughs> Dediğim gibi güzel bir yüzde alacağız diye tahmin ediyorum. Abi şunun canı böyle kalırsa bizim ejderleri öpecek o ya. <laughs> Abi gerçekten mi? <laughs> Ya neyse, 23 saniye var zaten, her türlü gitti arkadaşlar. Güzel bir yüzde alacağız. %90 rahat bir şekilde geçeceğiz. %17 saniyem var. Her türlü zaten 2 yıldız, 3 yıldız gelmez ama dediğim gibi 2 yıldız bile alsaydım benim için okeydi. Güzel. Çıkayım mı bilmiyorum. 8 saniyem var. En fazla %1 de alacağım. %1 de %1'dir aga. Bekleyeceğim. Onu da alamayacağız bu arada. <laughs> 2-1 ejderlerin yavaş olduğunu unuttum. Pardon. Pardon. Savaş haritası diyeceğim. Hemen şöyle köyümüze geri dönelim. 41 yıldızla da bugün tamamladık. Hadi bakalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.